Araba şuradan kesilmiş. Arabanın arkası beyaz, önü siyah.
Ne diyorsun abi sen ya?
Bilgin var mıydı?
Abi ben şu an kaynar sular başıma döküldü abi. Ne diyorsun abi sen ya?
Ekspertizi var mı sende?
Var abi, bakmadan aldık bu arabayı.
Bakalım abi, gel şöyle. Gördüğünüz gibi boya yazmış. Ama araba şöyle, şuradan indiriyorum aşağıya. Bak. Buradan kesmiş böyle. Arkası beyaz, önü siyah. Şimdi açayım bagaj kapağını da. Şöyle gel abi bu tarafa. Bak. Araba beyaz.
Tamam. Ben beyazdır dedim, hiç önden şey yapmadım.
Yok.
Önü siyah mı araba?
Bak şu şase sonradan çakılmış buraya. Orijinal şase değil. Şimdi gel bu tarafı da göstereyim sana. Şöyle şurayı göster. Bak.
Eksper böyle bir şey demedi. Kardeşim bak güzelce, taksi çıkması mı değil mi? İyice bir bak arabaya. Yok abi dedi, araba iki tane değişen var.
Şöyle eksper raporunu buradan sana söyleyeyim. Sağ arka çamurluk çıkmaz. Sol ön çamurluk çıkmaz. Sol ön kapı çıkma.
Çıkma mı?
Aynı değişmiş yani aynen.
Değişme mi yani bunlar?
Sol arka kapı değişen, bagaj havuzu değişen, bagaj kapağı değişen, tavan işlemli, sağ sol marşpel arka kısım değişen, tavan işlemli.
Abi ne diyorsun ya? Tavan işlemli mi?
Aracımızın taban sacı da arka kısım çıkma değişen. Yani araba ortadan kesildiği için değiştirmişler abi.